Sevgili arkadaşlar, son soruya geldik sıfat testimizde. Aşağıdaki soruların hangisinde verilen cevap sıfat değildir demiş bu sefer, dikkat edin. Verilen cevap sıfat değildir. Yine burada bakın dikkat edin, farklı bir soru kalıbımız var. Olumsuz bir soru kökümüz var. Dikkatli çözmemiz gereken bir soru tarzıdır bu. Çünkü arkadaşlar yani cevap gerektiriyor. Bu cevapları da tamlama durumunda anlandırmamız gerekiyor. A seçeneğinde sınıfınız kaç kişi? Hemen cevap veriyoruz. 20 kişi. Arkadaşlar bakın 20 kişi, yani cevabımız bir sıfat tamlaması oluyor. Ama genelde isimler düşmüştür burada. Düşse bile fark etmiyor. Biz bunu tamamlıyoruz arkadaşlar. Eksiltili gibi düşünün bunu. Ne renk bir araba alacaksın? Mavi renk. Dikkat edin yine burada ismi tamamladık arkadaşlar önünde. Bu da bir sıfattır. Nasıl bir tatil planlıyorsunuz dediğimizde uzun ve dinlendirici bir tatil. Bakın dikkat edin, önüne hem belgisiz sıfat hem de bir isim koydum. Burası da bir sıfattır arkadaşlar. Tiyatroya ne zaman gideriz? 3 gün sonra gideriz. Arkadaşlar burada ise farklı bir durum var. Burada getirdiğimiz sözcük bir fiildir. Yani fiili önüne götürüyorsak verilen cevap arkadaşlar bir zaman zarfıdır. Dikkat ederseniz ne zaman gideriz? 3 gün sonra. Zaman belirttiği için burada zaman zarfıdır. Yani bu sözcük bir sıfat değildir. Doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu tespit ettik. Ama E'ye baktığımızda hangi binada oturuyorsun? Şuradaki binada. Yine burada bir isim geldiğini arkadaşlar görüyorsunuz. Ve bu da bir sıfattır. Ama D seçeneğinde sıfat olan bir kullanım yoktu. O yüzden doğru cevabı D seçeneği olarak tespit ettik.